Merhaba arkadaşlar. Paraf Yayınları'nın AYT Coğrafya soru çözümlerimize devam ediyoruz. İkinci testimizdeyiz. Yine biyoçeşitlilikle ilgili test olacak. Kitabımızın 57. sayfasına gidiyoruz. Başlayalım bakalım sorularımıza baktığımızda birinci soru. Tatlı su biyomunu genel olarak dışa akışı olan göller, akarsular ve baraj gölleri oluşturur. Buna göre doğal çevre koşulları dikkate alındığında yukarıdaki haritada numaralandırılan bölgelerden hangilerinde tatlı su biyomuna rastlanabilir diyor. Şimdi tatlı su biyomuna baktığımızda birden gidecek olursak Sahra Çölü'nün olduğu yerdir. Burada zaten herhangi bir pek fazla bir göl yok. Açık havzada değiller. O zaman burası olmayacak. Birin olduğu yerler gidecek. 2'nin olduğu yerler yine Orta Avusturya'daki yine çöllerden meydana geliyor. Burası da yine kapalı bir havza olacaktır. 2'nin olduğu da yeri silelim. Zaten cevap oraya çıktı. 4'ün olduğu yere baktığımızda Baykal Gölü dünyadaki tatlı su rezervlerinin, yüzeysel tatlı su rezervlerinin %20'sine sahiptir. Bu olacak. Bir de Kuzey Amerika'daki bu göller yöresinde de yine Superior gibi böyle önemli göller var. Açık havza. Cevabımız burada Edirne olacak. İkinci soru. Bir biyomdaki biyoçeşitliliği etkileyen en önemli faktör sıcaklık, nem ve yağış özellikleridir. Aşağıda yıllık sıcaklık yağış grafiği verilen bölgelerinden hangisinde biyoçeşitlilik daha fazla olduğu söylenebilir? Şimdi biyoçeşitliliğin en fazla olduğu yer ekvatoral iklimin olduğu yerdir. Bunu bilmemiz gerekiyor. Amazon, Kongo havzalarının olduğu yerlerdir. Şimdi burada özellikle nerelerde, hani hangileri hangi iklime ait şu şeyi bilmemiz gerekiyor. Şu silelim. Şunu biraz büyütelim. Bakın şuraya baktığımızda hani Türkiye'yi çizecek olursak şu şekilde Türkiye'nin iklimleri, yani orta kuşak iklimlerini aslında bilebiliriz. Ak Karadeniz ikliminin olduğu yerlerde en fazla yağış sonbahar düşer. Erzurum, Kars, Ardahan gibi olan yerlerde sert karasal iklimde en fazla yağış yazın düşer. Sonra Akdeniz ikliminin olduğu yerlerde en fazla yağış kışın düşer. Step ikliminin olduğu yerler ise ilkbaharda yağış düşüyor. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış şeklinde gidiyorduk. Şimdi buraya baktığımızda birinci grafiğe baktığımızda sıcaklık eksiye çok fazla inmemiş ve 25 derecenin de üstünde durmadığına göre burası kesin orta kuşaktır. Şimdi orta kuşak olduğu için şu Türkiye'deki hemen şeyi bu tabloyu biz bir şey yapalım, uygulayalım buraya. En fazla yağış ne zaman düşmüş buraya baktığımızda bakın ilkbaharda düşmüş. Orası o zaman ne olacak? Step iklimi. Yani bizim İç Anadolu'daki gibi olacak. Sonra geldiğimizde bakın en fazla yağış ne zaman düşmüş buraya baktığımızda Temmuz ayında, yani Haziran Temmuz aylarında düşmüş, yaz aylarında düşmüş. Neresine denk geldi? Erzurum, Kars, Ardahan'a. Yani sert karasal iklim. Bu da gitti. Sonra geldik en fazla yağışın düştüğü döneme baktığımızda bakın ne zaman düşmüş? Kış aylarında düşmüş. En fazla yağışın kış aylarında düştüğü iklim hangisiydi? Akdeniz iklimi.
Bir diğer iklim, bakın şuraya baktığımızda sıcaklık 25'in üstünde durmuş. Artık burası orta kuşak değil, tropikal kuşak. Peki neresi? Eğer bakın şuradaki kolonların, yağış kolonların başını şöyle birleştirdiğinizde M harfi, şunu silelim. Bunların başını birleştirdiğinizde biraz M harfine ya da dalgaya benzer bir şekil ortaya çıktıysa, bir de sıcaklık 25'in üstündeyse burası ekvatordur. Ekvator. Peki burası neresi? Yine buraya baktığımızda bakın yağış en fazla yaz aylarında düşmüş. -10'lara kadar düşmüş. Yine burası da sert karasal iklim diyelim buna. Şimdi geldik sıcak yağışın fazla, nemin fazla olduğu yer ekvatoral iklim. Biyoçeşitliliğinde en fazla olacağı yer orası. Üçüncü soruda aşağıdakilerden hangisi canlıların yeryüzündeki dağılışında paleocoğrafyanın etkisini gösterir diyor. Paleocoğrafya neydi? Şimdi canlıların dağılışını etkileyen faktörler vardı. Bir, fiziki faktörler vardı. Fiziki faktör dediği doğal faktörlerdir. İklim, yer şekilleri, su, toprak, bitki gibi. Bir diğeri şey vardı, biyolojik faktörler vardı. Biyolojik faktörler ise canlılar bu etkili. Bir diğerine baktığımızda ise hangileri etkili? Paleocoğrafik. Paleocoğrafik de iki tane faktör vardı. Bir, kıta kayması. İki, iklim değişikliği. Bakın karşıda burada da iklim var. Burada iklimin kendisi etkili. Burada da iklim değişikliği etkili. Çok uzun sürede meydana gelen değişiklikler burada etkili. İklim değişikliği ve kıtaların kayması paleocoğrafiktir. Hangisi paleocoğrafik diyor. Akarsuların yukarı çığırındaki canlı yoğunluğunun delta sahasına göre daha az olması buradaki eğime bağlıdır. Yer şekilleri olduğu için buna gidiyor. Doğu batı yönünde uzanan bir sıra dağın kuzeyinde ve güneyinde yaşayan canlıların farklılık göstermesi kuzey ve güney bakı yer şekillerine bağlı olduğu için yine bu da fiziki faktörler. Levha hareketlerinin etkisiyle, bakın levha hareketleri dedik. Kıta kaymasına denk geldi. Levha hareketlerinden bahsettiği için direkt cevabımız Ceyhan. Gitti bu. Silisli ve tuzlu topraklarda toprak neredeydi? Toprak, iklim, su bunlar fiziki faktörlerdeydi. Bu da fizikiye gitti. Karasal biyomlarda yaşayan canlı tür sayısının yaklaşık yarısının tropikal yağmur ormanlarında bulunması. Bu da yine fiziki faktörlerden bir tanesidir. İklimle ilgili cevabımız burada Ceyhan oldu. Canlıların yeryüzündeki dağılışını etkileyen doğal faktörler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Aslında bir önceki soruda söyledik. Doğal faktörlerden toprak var mıydı? Bakın doğal dediği fiziki var. İklim koşulları var mıydı? Vardı. Yer şekilleri var mı? Vardı. Okyanus ortası sırtlar ve kıtaların kayması. Bakın kıtaların kayması hangisindeydi? Paleocoğrafikti. Bunu ne yapıyoruz? Doğal faktörler arasında hangisi yer almaz diyor. Kıtaların kayması bu fiziki değildi, paleocoğrafikti.
Bitkiler toprağa tutunarak besin ve su ihtiyaçlarını topraktan sağlar. Bu nedenle toprak özellikleri bitkilerin gelişiminde rol oynamaktadır. Verimsiz topraklarda yaşayan tür sayısı çok azdır. Buna göre aşağıdaki biyomlardan hangisindeki toprak bitkilerin gelişmesine daha elverişsiz topraktır? Subtropikal çöller, çöl toprakları çok verimsiz topraklardır. Onu geçelim. Cevap bu ihtimalen. Ilıman çayır dediğimiz step iklimin olduğu yerlerde, çayırın olduğu yerlerde eğer çayırın kendisi varsa zaten çernezyum toprakları olduğu için verimlidir. Ya da bozkırın olduğu yerlerde kahverengi bozkır toprakları var ve yine çöle göre daha verimlidir. İğne yapraklı ormanların olduğu yerlerde podzol toprakları var. Tropikal yağmur ormanlarında laterit var. Çalılıklar ise çalı dediği Akdeniz'dir, Terra rossa var. Bunlar içerisinde en verimsiz olan toprak çöl topraklarıdır. Aşağıdaki biyomlardan hangisindeki hayvanların önemli bir kısmının kalın derili ve yüksek yağ oranına sahip olduğu söylenebilir? Kalın derili ve yüksek yağ oranı havanın çok soğuk olduğu iklimlerdeki canlılara ait olan özelliklerdir. O zaman en soğuğunu bulacağız. Savan olmaz, ılıman çayır, çöl, Akdeniz olmaz. Cevabımız kutup. Dağ biyomunda düşük sıcaklıklar ve eğimli araziler nedeniyle canlı türleri azdır. Bu biyomda görülen başlıca bitki türleri iğne yapraklı ağaçlar ve alpin çayırlar iken başlıca hayvan türleri kartal, kar tavşanı ve dağ keçileridir. Aşağıdaki ülkelerden hangisinde dağ biyomuna rastlanmaz? O zaman dağların nereden geçtiğini bileceğiz. Bakın hem dağlar hem fay hatları şu şekilde geçiyor. Amerika'nın batısı boyunca uzanıp gelelim şuraya kadar, aşağıya kadar durmadan gelelim. Ortada böldüğümüzde şu Panama'nın olduğu yerde burada kayalık dağları var. Aşağısı ise Ant dağları var. Bakın hem fay hattıdır hem de sıra dağlara denk gelir. Yine şuraya baktığımızda bakın yine fay hattının Alp Himalaya kıvrım kuşağının olduğu yer hem fay hattıdır hem de yine nedir? Burası sıra dağların olduğu bir yerdir. O zaman Gürcistan'a baktığımızda Gürcistan şurada kaldı. O zaman Gürcistan'da var mı? Var. İsviçre'ye baktığımızda yine Alp Himalaya kıvrım kuşağına denk geldiği için var. Kanada'ya baktığımızda bakın Kanada'nın batı kıyısında dağlar var. Hollanda'ya baktığımızda Hollanda kuzeyde kaldı biraz daha böyle. Bu kuzeyde kaldığı için burada pek fazla zaten dağ bulunmaz. Ortalama yükseltisi çok az olan bir ülkedir. Şili yine bakın sıra dağ üzerinde kaldığı için burada da dağ var. Cevap Hollanda. Doğal çevre koşulları ne kadar değişken ise bölgede bulunan canlı türlerin sayısı da o kadar çok olur. Bu durum özellikle iklim ve yer şekillerinin çeşitliliğiyle daha yakından ilişkilidir. Buna göre yukarıdaki haritada numaralandırılan doğrultulardan hangilerinde biyoçeşitliliğin artması beklenir? Şimdi birde baktığımızda şuraya baktığımızda nemli bir iklimden hemen çölün olduğu yere gidiyorsunuz. Çöle gidiyorsanız burada ne olacaktır? Canlı çeşitliliği azalacaktır. O zaman birde azalacak. Birin olduğu yerler gitsin.
2'nin olduğu yerlere bakın. Bakın sert karasal iklim ve tundranın olduğu yerde nereye gidiyorsunuz? Karadeniz ikliminin bulunduğu nemli bir iklime gidiyorsunuz. Canlı çeşitliliği burada artar. O zaman 2 olacak. Cevap çıktı. Sonra buraya baktığımızda savan ikliminin olduğu yerden nereye doğru gidiyoruz? Amazon havzasına, tropikal yağmur ormanlarının olduğu yere doğru gidiyoruz. Canlı çeşitliliği artar. Şurada Muson Asya'sından kalkıp nereye gidiyoruz? Orta Asya'daki çöllere doğru gidiyoruz. Yine ne olacaktır? Azalacaktır. Cevap Denizli. Yapılan araştırmalara göre okyanus, deniz ve göllerde bulunan canlıların büyük bir bölümü ya kıta sahanlıklarında ya da su yüzeyine yakın yerlerde yaşamaktadır. Derin sularda yaşayan canlı sayısı ise oldukça azdır. Bu durumun en önemli nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi derinlere doğru gittikçe canlı çeşitliliğinin azalmasının bazı sebepleri vardır. Bir, en önemli sebep şudur. Güneş ışınının 200 metre derinliğe kadar gidebilmesi. Bu bir. İki, derinlere gittikçe oksijen miktarının azalması. 3, derinlere gittikçe nasıl diyeyim şeyin artması, üstlerindeki basıncın artması. Bu üçünden dolayı ne oluyor? Canlı çeşitliliği azalıyor. Ama en temel sebep dediğine göre ne olacaktır? 200 metre derinliğe kadar güneş ışınlarının etkili olması. Dip akıntılarının soğuk olması değil. Güneş ışınlarının yalnızca 200 metre derinliğe kadar inmesi, cevap Bursa. Yüzey sularının daha hareketli olması değil. Gelgit olayı sonucunda suların kabarması değil. Derin okyanus, deniz, göl tabanlarında levha hareketinin etkili olması değil. Cevap Bursa. Sıcak denizlerde yaşayan koloniler kurabilen ve kalker iskeletli olan hayvanlardır. Özellikle tropikal kuşaktaki tuzlu sularda yaşayan balıkların en önemli besin ve barınma kaynağıdır. Bol güneş ışığı alan sığ sularda yaşar. Bulunduğu bölgede biyoçeşitlilik fazladır. Bu parçada sözü edilen canlı türü aşağıdakilerden hangisidir? Canlı türüne baktığımızda bakın diyor ki sıcak denizlerde yaşayan, özellikle hemen çizgimizi çizelim. Burası ekvator işte. Bu canlı özellikle ekvatorun hemen yakınında yaşar. Size eğer mercanlarla ilgili bir soru sorulursa cevabımız burada mercan olacak. Mercanlarla ilgili bir soru sorulursa sıcak ve temiz sularda yaşarlar. Bir, özellikle tropikal kuşakta varlar ve en büyük mercan adası Avustralya kıtasının kuzeydoğusunda yer almaktadır. Onu da bilelim. Burada cevabımız mercanlar olacaktır. Aşağıdaki haritada karasal biyom türlerinden birinin coğrafi dağılışı gösterilmiştir. Daha çok tundranın bir dağılışı verilmiş. Bu biyomdaki canlılarla ilgili aşağıdaki bölgelerden hangisi yanlıştır diyor. Bitkiler yalnızca kısa süredeki yaz mevsiminde ortaya çıkar. Evet, buradaki bitkiler bakın toprak 10 ay boyunca donmuş, 2 ayda eriyip bataklık haline gelir. Burada likenler ve yosunlar kısa süren yaz aylarında yeşerirler. Doğru.
Hayvanlar kalın derili olup yağ oranı yüksektir çünkü soğuk bir yer doğru. Bitkiler kış ışık ve su isteği fazladır. Bitkiler zaten soğuk bir iklimde oldukları için ışık isteği çok fazla değildir. Canlılar şiddetli soğuklara dayanıklıdır mı? Dayanıklıdır çünkü zaten soğuk bölgede yaşıyor. Yaşama koşulları zor olduğundan biyoçeşitlilik azdır. Bu da doğrudur. Cevabımız Ceyhan. Işık isteği çok fazla olan bitkiler değil. Kuzey Afrika ve Kuzey Asya'nın tamamına yakınında ağaç formasyonuna rastlanmamasının en önemli nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Kuzey Afrika ve Kuzey Asya genellikle ikisi de kurak olan bölgelerdir. Rüzgar şiddetinin fazla olması değil. Yıllık yağış miktarının az olması, evet, bir yerde yağış fazla olursa orman fazla olur. Yağış azsa orman olmaz. Güneşlenme süresinin yetersiz olması değil. Toprağın sıvı olması değil. Beşeri kaynaklı tahribatın fazla olması yine değil. Cevabımız burada ne olacak? Bursa olacaktır. Testimizin sonuna geldik. Bundan sonraki testlerimizde de yine sizinle hangi konu olacak buna da bakalım. Ekosistem besin zinciri ve enerji akışı ile ilgili testimizin çözümünü yapacağız.